Bu videomuzda ise Java Persistence Query yani JPQL ile beraber Pagination kullanımına bakalım. Repository sınıflarına geliyoruz. Burada yeni bir metot oluşturacağız. Biz bilindiği gibi JPQL sorgusu yazacaksak query anotasyonu kullanmamız gerekiyor ve burada sorgumuzu yazacağız. Daha sonrasında bu sefer aşağıdaki kısımda ise ne döndüreceği kısmında page şeklinde yazalım. Bakın bu sefer page döndüreceğiz. Yani ilk defa pagination sayfalama ile beraber JPQL kullanımına bakıyoruz. Page car dedik. Metodumuzun ismi tüm arabalar şeklinde olsun. Tüm arabaları döndürelim. Fakat burada bir parametreye de ihtiyacımız var. Biz pageable parametresini alalım. Tıpkı normal metotları nasıl yazıyorsak bunu da bu mantıkla yapacağız. Şimdi dikkat edin. Burada JPQL kodunu yazmak zorundayım. Tüm arabaları almak istiyorum. Select yazıyorum. Daha sonrasında C, ardından from. Bu sefer hangi entity tablosu? Car entity tablosu bakın zaten çıktı. Car'ı seçiyorum. Ardından bir alias, takma ad, ona da C şeklinde ifade vermiş oldum. Böylelikle bakın hem Java Persistence Query Language hem de aynı zamanda pagination kullanarak bir sorgu yapmış olduk. Tabi bu sorguya gerek yok. Zaten tüm arabaları döndürmek istiyorsak kolayca döndürebiliriz. Ama yine de JPQL ile beraber nasıl kullanılır bunu göstermiş olduk. Birazcık daha karmaşık bir sorgu yapmadan önce şuna değinelim. Burada dostlar Pageable kısmında bilindiği gibi page, sort yani her sayfada kaç tane gözüksün, kaçıncı sayfa ve sıralamanın nasıl olacağı bilgisi var. Dolayısıyla JPQL bu bilgiye bağlanarak sıralama işlemini gerçekleştirir. Yani geriye kalan metotları, SQL kodlarını aşağıdan alarak kendisi ekleme işlemini gerçekleştirir. Bakın burada biz select kısmını kullanıyoruz. Java Persistence Query Language içinde sadece select kısmını belirttik. Limit, offset, order by gibi işlemlerin tamamının Spring sayesinde Pageable yapıdan otomatik olarak alınacağını da hatırlatalım. Örneğin limit koyabiliriz, offset diyebiliriz. Mesela ikinci sayfaya geçtik, offset değerini arttırmamız gerekiyor. Yine burada sort işlemi yapacağız. Yani veri tabanındaki order by'a karşılık geliyor. Bu işlemler limit, offset, order gibi işlemler otomatik olarak Pageable yapısının içinde bulunuyor. Bu sayede kolaylıkla bu işlemi yapmış olacağız. Tabi sayfalama istemiyorsak list car'da döndürebilirdik ama şu an gerek yok. Bunu yazdık. Bir tane metot yazalım. Daha sonrasında çeşitli testler gerçekleştiririz. Bu sefer yine bir JPQL metodu yazacağız. Bakın burası şu an aynı olsun. Select dedik. Araba seçiyoruz. Bu sefer bakın where şartı eklemek istiyorum. Dolayısıyla where diyorum. Kullanıcı bana bir marka girecek. Önce c nokta marka diyerek o sütuna erişelim. Sonra kullanıcının girdiği marka değeriyle aynı mı değil mi buna bakacağız. Hemen yazıyoruz. Geriye page döndüreceğiz. Buraya ise car şeklinde yazalım. Bu sefer all cars Metodu sallayalım. Şimdi şöyle bir şey uyduralım. Markaya göre arama işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın burada birinci parametre olarak string marka dememiz gerekiyor. Kullanıcıdan bir marka alacağız. Daha sonrasında ise pageable yani sayfa sayısı gibi değerleri tutan yapıdan ikinci parametreyi almamız gerekiyor. Burada dilerseniz param etiketini kullanabilirsiniz. Param diyoruz. Ardından marka şeklinde yazalım. Böyle daha düzgün olsun. Şimdi testler gerçekleştireceğim. Öncelikle all car metodunu çağıracağım. Sayfayı ikiye bölelim. Ya da ikiye bölmeyelim. Doğrudan biz burada işlemleri yazalım. Öylesine bir get mapping metodu tanımladık. Pagination, jpql, test şeklinde. Kullanıcı sadece bir marka girecek ve daha sonrasında markaya göre arama işlemini gerçekleştireceğim. Burada bakın car repository diyoruz, nokta diyoruz. Çeşitli metotlar görüldüğü gibi çıktı. Biz tüm arabaları istediğimiz için all cars metodunu çağırmamız gerekiyor. Burada hemen all cars dedik ve bakın kullanıcı marka girecek. Daha sonra da diğerini çağırırız. Şimdi kullanıcı markayı burada request param kısmında girdi. Dolayısıyla markayı girmiş oldu. Ne diyorduk? Page request nokta of diyorduk. Her sayfada iki eleman olsun. Yine sort işlemini de yapalım. Sort by diyerek bu işlemi yapacağız. Şöyle yapalım. Azalan sırada sıralama işlemini gerçekleştirsin. Bu geriye dostlar pageable döndürecek. Hemen şöyle pageable diyoruz. Şimdi bu pageable'ı parametre olarak kendi oluşturduğum metoda geçiyorum. Bakın dikkat edin. Bu markayı girdikten sonra dostlar repository sınıfında bakın burada bu işlemler gerçekleşmiş olacak. Bu da oldukça önemli. Şimdi hemen geliyoruz. Geriye ne dedik? Page döndürecek. Bunu da response entity şeklinde kullanıcıya geri döndürelim. Response entity nokta ok diyelim. Ardından page'i yazalım. Burada geriye ne döneceğini tam olarak belirteyim ki tür güvenliğini tam olarak uygulamış olalım. Evet, şimdilik burası tamam gibi duruyor. Fakat gelelim diğer metodu da oluşturalım. Bu sefer ise dostlar herhangi bir parametre almayacağız. Bunu kullanacağız. Tüm arabaları almak istiyoruz. Şuraları kopyalayalım. Herhangi bir parametre almayacağız. Get all cars isimli bir metot yapalım. Herhangi bir parametre almıyorum. Şimdi buraya geliyorum. Şimdi bakın buraya geldik. Car repository'yi çağırmam gerekiyor. Dolayısıyla hemen car repository diyorum. Car repository dedikten sonra dostlar kendi oluşturduğum metodu çağıracağım. All cars şeklinde. Yine pageable bir yapı istiyor. Pageable bir yapı girdik. Yani hepsi gelecek. Herhangi bir filtre yapmamış olacağız. Kodu yazalım. Daha sonrasında üstünden bir kez daha geçeriz. Şimdi evet, projeyi ayağa kaldıralım ve Postman'da çeşitli sorgu örnekleri de yapacağız. Bakın dikkat edin.
Önce bunu yapalım. Önce iki yazanı yapalım. Burada dostlar tüm arabaları görmek istiyoruz. Bizim veri tabanımızda 10 adet araba bulunmakta. Ve ilk sayfayı göreceğim. İlk sayfada iki tane olması gerekiyor. Zaten burada bakın Java Persistence Query Language kodunu doğru yazdıysak her sayfada iki araba gelmiş olacak. Hemen get işlemi yapalım. Bunu kopyalıyorum. Ardından buraya yapıştırıyorum. Send işlemi yapalım. 200 OK döndü. Bakın content'ı görmektesiniz. ID 10, ID 9 şeklinde geldi. Ve birinci sayfada gerçekten de iki elemanın olduğunu gördük. ID değerleri de bakın giderek azalıyor. En ileriden başladı. Şöyle gösterelim. 10'dan başladı. 9 diye devam etti. Bunun sebebi dostlar, burada bilindiği gibi sıralama yapmıştık. Dolayısıyla bu şekilde olmuş oldu. Şimdi birincisini çalıştıralım. Birincisini ise şu şekilde çalıştıracağız. Buraya geliyoruz. Bu sefer buraya test diyelim. Ardından bakın bir string markaya ihtiyacım var. Param kısmına geliyorum. Marka yazıyorum. A marka şeklinde burada benim veri tabanımdan bir değeri de girmiş oldum. Şimdi send işlemini gerçekleştiriyorum. Bakın yine A marka şeklinde gelmiş oldu. Bunun dışında mesela B marka yapalım. B marka diyelim. Bakın bu sefer sadece B markaların geldiğini görmektesiniz. Yine ID'si azalan sayıda geliyor. Toplam zaten iki tane olduğunu söylüyor. Şöyle kontrol edelim. Burada bakın araba tablomuza bakalım. Araba tablomu görmektesiniz. B, B burada görüldüğü gibi iki tane bulunmakta. A'dan ise 3 tane bulunmaktaydı. Hemen şöyle gelelim tekrardan. Bakın A'dan 3 tane olması gerekiyor. A marka diyelim. Evet, görüldüğü gibi toplam 3 tane olduğunu söylüyor. Kısacası Java Persistence Query Language ile beraber dostlar işlemleri yapabiliyorsunuz. Gerek var mı derseniz buna zaten tabi gerek yok. Kendiliğinden find all metodu bulunmakta. O metot page'de döndürebilir. Yani üzerine query yazmaya gerek yok. Şuna da değinelim. Bakın burada pageable yolluyorsunuz. Yani bir sıralama belirtiyorsunuz. Yine burada da bir sıralama belirtiyorsunuz. Lütfen buna dikkat edin. Ama siz burada gidip order by yazsanız ne olur diye düşünebilirsiniz. Order by C nokta marka diyelim. Ardından ASC falan istediğinizi diyebilirsiniz. Bu sefer Pageable'ın içindeki sort bilgisinin devre dışı bırakıldığını not düşelim. Yani artık buradaki geçerli olur. Her zaman query'de yazılanın öncelikli olduğunu not düşelim. Siz bakın ID'ye göre demin bilindiği gibi descent azalan sırada yapmıştınız. Şimdi bakın ID'ye göre artan sırada yapalım. Artan sırada yapalım. Burada da aynısını yapacağım. Hemen geliyorum. Tekrar çalıştıracağım.
Şimdi bakın, değerler görüleceği üzere burada 10, 9 şeklinde gelmişti. Fakat şimdi artan sıraya çevireceğim. Dolayısıyla 9, 10 şeklinde değerlerin gelmesi gerekecek. Projemiz ayağa kalkıyor. Bu sefer send işlemi yapıyoruz. Ve bakın dostlar, önce 1 numara sonra 9 numaranın geldiğini görmektesiniz. Demin 2 tane gösterdiğimiz için 10 ve 9 geldi. Burada ise tam tersi 2 tane gösterdiğimiz için küçükten büyüğe gidiyor. 1, 9 şeklinde gidiyor. Bilindiği gibi ID'ler 1, 9, 10 şeklindeydi. Hatta daha iyi görmek istiyorsanız burada Card Controller kısmında Page Size'ı 3 yapalım. Bunu da 3 yapalım. Tabi bunları defalarca dinamik olarak aldığımız için videoyu uzatmamak için bakın bu şekilde yapmadık. Normalde bu şekilde de yapabilirsiniz. Olması gereken de budur. Pagination'ın temel kavramı bu şekilde. Şimdi çalıştıralım. Bakın 1, 9, 10 şeklinde ID'lerin gelmesi gerekecek. Tabi proje ayağa kalksın. Evet, bakın 1, 9, 10 şeklinde gelmiş oldu. Bu videomuzda dostlar Pagination ve Java Persistence Query Language nasıl beraber kullanılır bunu göstermiş olduk. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.